Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto'yu kuracağız. Yani GTA San Andreas'ı kuracağız. Bunun için en çok gelen sorulardan biri nereden indireceğiz sorusu. Sağlamindir.net var. Yani sağlamindir.net diye bir site var. Ben yine size zaten yorum olarak söyleyeceğim. Yani linkini vereceğim size. İşte size linkini verip oradan indirirsiniz. İlk indirdiğimiz program, yani şuradan göstereyim size. RAR olarak indiriyoruz zaten oyunumuzu. GTA San Andreas Full Türkçe RAR'ına girip GTA San Andreas Türkçe klasörüne giriyoruz ve Grand Theft Auto yani GTA San Andreas'ı GTA San Andreas Exe'ye tıklayıp RAR şifremizi giriyoruz. Ve tamam butonuna basıyoruz. Bunun dolmasını bekliyoruz. Size durduracağım. Dolduğunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunumuz RAR'dan çıkartıldı. Bu ne ya? Ya reklam. Arkadaşlar, reklam nasıl gidereceğimi bilen bir arkadaş varsa lütfen yoruma yazabilir mi? Çok reklamla karşılaşıyorum. O da online oyunlarda bana sorun yaşatıyor. Evet, RAR'dan çıkardıktan sonra San Andreas'imizi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Zaten o otomatikman çalıştırır. Şey gelir ve evet diyoruz. Ve kurulum sihirbazına giriyoruz. İleri diyoruz, kabul ediyoruz ve yine ileri diyoruz ve GTA San Andreas'imizi nereye kurmak istiyorsak orayı seçiyoruz. Ben J'ye kuracağım mesela. Ve ileri diyoruz. Masaüstü simgesini otomatikman evet diyor zaten. İleri diyoruz. Yükle diyoruz. Bu dolana kadar bekletecektim ama bu zaten hıp hızlı doluyor. Onun için hiç bekletmemin bir anlamı yok.
Yine ben bekletim isterseniz. Evet arkadaşlar, o dolduktan sonra otomatikman uhraç diye bir şey çıkacak. Buna sakın korkmayın. Bu da oyunun bir parçası. Mecburen bu olmak zorunda. Oyunumuz bu şekilde kuruluyor. Ben de biraz hızlı oluyor çünkü önceden birkaç kez kurmuştum bu oyunu, sonra yanlışlıkla sildim. O yüzden ben de hızlı oldu. Yani bilgisayarla bir ilgisi yok. Bilgisayarınızla bir sorun yok yani. Dolmasını bekliyoruz. Hiçbir şey ellemeyeceğiz. Onun için de ben durduracağım. Ben de tabii ki de hiçbir şey ellemeyeceğim. Bu sadece dolmasını bekleyeceksiniz. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Evet arkadaşlar, uhraç klasörümüzdeki dolma süreci bittikten sonra burada devam etmek için herhangi bir tuşa basın diyor. Ben Enter'a basıyorum ve GTA'mız hazır duruma düşüyor. Şu anda bunu normal açıp normal oynayabilirsiniz. Yani bildiğin GTA. Hiçbir değişiklik yok. Normal. Ama sağlamindir.net'ten indirdiğinizde başka bir şey geliyor. GTA 4 arabalarından arabaları yapabiliyorsunuz. GTA San Andreas'ın arabalarına RAR şifremizi girip oyun kuruyoruz. GTA 4 arabalarına. Ve tamam butonuna basıyoruz. Ve bu dolma sürecini durduruyorum. Evet arkadaşlar, o dolduktan sonra tabii ki de yine yönetici olarak otomatikman geliyor. Ve biz buna evet diyoruz. Ve kabul ediyorum diyoruz. İleri diyoruz ve GTA'nızı nereye kurduysanız göz at butonundan onu buluyorsunuz. Ben J'ye kurdum. J'de zaten Grand Theft Auto San Andreas diye bir klasör var. O klasöre tıklıyorum ve tamam deyip ileri butonuna basıyorum. Ve yine yükle butonuna basıp doluyor bu. Ve yine uhraç klas şeyindeki gibi burada bir şey doluyor. Bu dolma çok az zaten. Abi bitti zaten. Ve yine Enter'a basıyoruz bu uhraç şeyine basıp ve son diyoruz. Ondan sonra Bu RAR'la işimiz bitiyor. Bir de sürpriz yapacağım size. Her zamanki gibi bir de her zamanki değil de modding.com'dan bir tane şey vardı. Oyunu bitirmiş halde size direkt geliyor. Ve direkt istediğiniz her yer açık. İstediğiniz yere girip çıkıyorsunuz. Onu çok sevdim ben. Onu da size şeyini vereceğim. Linklerini. Buradan yapıyoruz. Şurada bir tane nokta B şeyi var. Programı. Onu GTA San Andreas, yok, San yazıyoruz herhalde. GTA San Andreas User Files klasörüne tıklayıp buraya atıyoruz bunu. Ben önceden atmıştım zaten. Bunu buraya attıktan sonra oyunu bitirmiş halde kayıtlı oyunlar diyoruz ve oradan zaten direkt oyuna giriş yapabiliyoruz. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.